Herkese selamlar. Ee, bizim küçük gönüllerimizden Müşteba bize böyle bir kavanoz gönderdi. Hikayesini biz öğrenmiştik. Ee, içerisine de bir not yazmış Müşteba. Şimdi bunu okuyacağım burada. Müşteba ne yapmış? Şöyle bir şey yapmış. Oyun kartlarımı okulumda satarak kazandım bu paraları size takdim ediyorum demiş. İçerisine paranın sayısını yazmış. yüz doksan bir lira olduğunu yazmış. Birlikte satış yaptığı arkadaşı Mert'in resmini çizmiş buraya Müşteba. Bu da kendisiymiş. Buraya ismini soy, soy ismini yazmış Müşteba Güneş, Ümraniye İstanbul'dan. Buraya okulunu çizmiş Müşteba. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Burada Esingül var. Müşteba adına biz bu hediyeyi Esingül'e veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullansın.
Teşekkür ederim. Esin.
Buyur bakalım. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Buradan da Müşteba'ya selam gönderiyoruz.
Selam gönder. Esin bay bay. Sen gitmedin.
Bay bay.
Sen gitseydin. Sen